Sebebi varmış.
Lissandra alalım, geberelim arkadaşlar.
Adamın yanında Lissandra'sı var, ilk ulti atmıyor.
Almıyoruz. Ben bir Ramus çekeyim. Canım Ramus çekti. Şöyle şunu.
Dayı bak, Allah aşkına dinle beni, taşıyayım seni. Duyuyor musun? Alo.
Aynen duyuyorum. Ne diyorsun ya?
Teşekkür ederim. Bak dinle beni. Bu maç beni dinle, bir sonraki maç seni dinleyelim. Olmaz mı?
Hayır, gerek yok. Sen benim dediğim yere gel git. Sen zaten map'i... Oğlum bak, seni dinleyebilmem için senin map'i takip etmen lazım. Sen takip etmediğin için ben seni hayatta dinlemem.
Dayı, benim takip etmediğim map senin takip ettiğin map'ten daha iyi. Sen bak, ben uzlaşmaya gidiyorum. Diyorum ki bu maç beni dinle, bir sonraki maç seni dinleyelim. Bunu neden yapmadığını da biliyorum. Sen kurnaz adamsın. Şimdi bu maç beni dinlersek bir sonraki maç seni dinlediğimizde bok gibi oynadığın, bok gibi bir bok bilmediğin belli olacak diye bunu yapmıyorsun.
Ne gibi? Ha? Ne alaka?
Bunu da biliyorum ben.
Ne alaka lan?
Ama gel bir kere deneyelim ya. Bir kerecikten bir şey olmaz.
Oğlum bunun dinlenecek hiçbir şey yok ya.
Ya tamam işte deneyelim, deneyelim.
Adam alamete girmişim. Bak alamete girmişim. 1000 canı kalmış. Tamam mı?
Deneyelim diyorum, deneyelim bak.
Adam bak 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 bak. Mide bak mide bak mide bak diyor bana ya.
Tamam ben de diyorum ki sana dene.
Ben bunun nesini dinleyeyim ya?
Tamam, denemekten ne zarar gelecek? Onu söyle bana.
Yani böyle bir saçmalık olamaz ki.
Tamam deneyelim, sonra da seni dinleyelim.
1000 canı kalmış, alamete girmişim. Onu da görmüyor. Bana diyor mide gel mide gel mide gel. Ha 1000 can da onu bırakayım, reset alsın.
Bu arada dayı.
Orada bir de ölelim kulenin altında. Bitsin oyun yani.
Ama bak ben seni akıllı bir adam sanıyorum. Mesela benim yayınımı izlesen benim seni alamete çağırdığımda trollediğimi anlayacaksın. Yani ama bunu ciddi sanıyorum mesela.
Ağzında bir şey varken konuşma lan. Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun sen? Çikolat mı yiyorsun? Ne yiyorsun? Abur cubur bir şey yiyorsun yani. Yiyorsan yine iyi. Tatlı bir şey o.
Sırf uşağa geleceğim sana yedirmek için. Dayının en sevdiği yemek.
Yo değil. Çikolat, çikolat istiyoruz işte. Bunu anlayacaktın oğlum. Chocolate.
En güzel nerede yedin dayı?
Taşakistan'da.
Ciddi soruyorum ya.
Ben yapmak sarması seviyorum abi.
Tamam ben başka bir şey sordum. Hayatında yediğin en iyi neredeydi? Dayı. Dayı?
Ya Furkan.
<laughs> Ya düzgünce bir şey sordum. Belki gideceğim oraya ya. Yediğin en iyi neredeydi diyorum.
Oğlum öyle bir memleket var ama değil örgülü falan diye.
Hayır yani mekan olarak da bir yer vardır mesela.
Öyle bir şey var mı yani? Öyle bir şey yok ki ama.
Yok mu öyle bir yer?
Var mı?
Soruyorum işte, soruyorum. Bu arada dayı VS atalım mı? Ben tek kolumla oynayayım.
O tutuyor, mi tutuyor. Her yeri tutuyor. Bu iyi ama. Çünkü o kırmızıdan başladı muhtemelen. O yüzden şey yapabileceğiz yani.
Yine karşı jungle geldi.
Aha burada adam.
Aha burada adam.
Burada.
Oo güzel. Teşekkür ederim bu bilgi için dayı.
Niye bu maviyi almış böyle? Ne yapıyor? AFK mı adam?
Bak mesela adam Blue'sunu almış falan. Bizim jungle'da karşı jungle'a gitmek falan öyle kelimeler, adam yarıcan falan öyle şeyler yok. Mesela adama scuttle vermeyeyim. Yok işte karşı jungle adamın topside'ı duruyor falan filan, ready duruyor. Öyle şeyler dayımda asla yok yani, anladın mı? Dümdüz oyun oynar. Karşı jungle daha dayı da keşfedilmedi mesela. Öyle bir yerin varlığını bilmiyor dayım.
Sen TP mi attın ona? Oynarız lan ona. 3 level herif. Sanlayabileceğim mi? Geldim. Çık. Aa, ne yapıyor?
Aferin dayı.
Buna bir şey yapabilir miyiz? Buradan gidiyor bu.
Kha'Zix top'ı farmlıyor şimdi.
İyi, adamı geriye yolladık en azından. Mid lane farm yapamayacak, bir şey yapamayacak yani. 17 farm kalmış zaten.
Oğlum plate'i minyonlar almış. Bu Azir ne yapıyor ya?
Ultim gelirse ona kule altı yapalım. Mavisine falan gidelim mi adam? Şey kırmızısına. Pardon.
Dayı şu an çok garip şeyler görüyorum. Amanın amanın. Hii.
Ne gibi lan?
Azir fena kötü. Oo, yaptığını bir görsen kafayı yersin.
Şunu alınca 6 olacağım şunu.
Onu ben alabilir miyim Yampiri'yi?
6 olacağım diyorum bunu alınca. Nasıl sen alabilirsin?
8 olacağım.
Vallahi çıkıveren ya oyundan senin bu saçmalıklarını dinlemektense. Bir.
CC chain'e bakar mısın çerezin uyguladığı ya? Adamı zincire vurduk. Dayı mide böyle oynasaydı az önce falan direkt kazanmıştık zaten.
Geldik ya bir kere sıçrasını almıştık. Değil mi? Kaç kere geleceğim ben sana?
Victor'a, Victor'a. Victor'a dayı.
Ha Victor'a o olmaz ya.
Tabii Victor daha çok mobil zaten Azir'den.
Çok itiyorum.
O yüzden Victor'a baskın atmak çok mantıklı değil.
Hayır değil. Ondan dolayı değil.
Doğru söylüyorsun. Aslında senin düşüncelerin hepsinin arkasında bir mantık var. Ama mantık bayağı saçma işte.
Yok. Solo daha müsaitti o durumda. Seninkinden.
Solo taşıdı mı seni?
Solo bitirdi oyunu zaten.
Nasıl ya? Oy, Q'yu da kaçırdık.
Alamete gidelim mi?
Yok gitmeyelim. Ben şu an cebelleşiyorum bitti.
Tamam. Onu öldürelim öyle gidelim.
Bu nasıl iğrenç bir oynayıştı benim?
Oğlum. Gelen var. Gelen şuradan. Herhalde. Böyle mi gördüm?
Hastir ya. Uf, Kha'Zix'i beklemiyordum ya.
Amına koyayım.
Ay, Lulu'yu beklemiyordum. Kha'Zix'i diyorum. Aha, öldü mü? Bir can.
Yani gelen var dedim ben sana da. Sen umursamadın ya.
Tamam, bir kişi gelseler ölmüyordum zaten dayı.
Aynen.
Gelenler var deseydin ona göre oynardım ben.
Şuradan gelen gördüm, hafif böyle bir ulti bastığını gördüm. Kule vurmadı adam, o dandik oldu ya.
Kule vurdu ya adamı.
Hayır, ben tuttum da vurmadı.
Ha.
Geride kaldı. Mehmet hoş geldin yavrum bebeğim. Solo'ya gitmek lazım sanırım.
Ya Azir beni bir sal bakayım sen.
Gidelim ona ya.
Gel bunu öldürelim dayı.
Yok, soloya gideceğim.
Mundo mu taşıyacak seni?
Mundo mu taşıyacak bilmem de. <clears throat> Aldık adamı. Bu arada. Ah, adam şuradaymış ya. Şurada şurada. Lan sen neredesin? Ölmüş. Sıçra mı atsaydım ya? Öldüremez dedim de.
Azir fena iyi oynadı dayı.
Öldüremez dedim. Nasıl öldürdü ya?
Azir fena outplay'di.
Botta adam.
Neyse ya, buraya şey yapmıyorum. Blue'yu versene dayı.
Alırsın bir ara ya. Sen benimle alamete gel.
Gromp'u mu veriyorsun o zaman?
Alamete gel.
Tam Gromp yok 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 gelmem.
E ben çıkayım o zaman ya.
Blue'yu vermiyorsan ben çıkayım.
Bu ne abi ya?
Yok.
Burayı vermiyorum ne? Biraz sonra alacaksın zaten hepsini.
Yok.
Herifler orada şuraya gelip vurması lazım. Götümüzü kollaması lazım.
Gromp, ben Gromp'u alacağım şimdi, Gromp'u.
Ya s**tir git, ne alırsan al ya.
Öyle bir dünya yok. Blue'yu vermiyorsan
Tamam olur.
Golden almaya geliyorum, bekle. Arkasından vurmuyor musun sen? <laughs> Alamet alır.
Oğlum bir şey yazıyoruz ya.
Tamam, smite'ını da attın. Gromp'a geliyorum birazdan. Ya da kuşlara muşlara artık hangisine gidersen. Hangisine gidiyorsun? Red'e mi? Red'e smite'ı var.
Moto gidiyor.
Dayı öldürdük mü ya şunu? Oğlum ne biçim vuruyor lan adam. Dayı öldürdük mü adamı?
Bakalım bir dakika, ben şunu almadan gelmem oraya yani. Öldürürsek öldürürüz. Yapıştırırsan gelirim ben. Vur.
30 saniye sonra geldiğin için dayı öldün.
Biz yandık. Vallahi öyle biz hemen gelemiyoruz abi. Şurada da görüş var mı yok mu bilmediğimiz.
Oradaydın, geri döndün bu arada. Bir şey yapmak için.
Oğlum görüş var mı yok mu bilmiyorum.
Ne yapmak için döndüğünü bilmiyorum.
Şurada bekliyordum.
Orada bir şeyler yaptın sen.
Buraya girmedim.
Yok yok, sen orada bir şeyler yaptın ama.
Ben ona baktım. Burada çalıdaymış. O tam olarak yerini belirleyemedim. Ona baktım ya.
Ha şöyle itiraf et dayıcım.
Ha yani.
Bu arada bak adam geldiği gibi yine keselim dayı.
Öyle değil.
30'u. Nasıl değil?
Şu an bayağı değil.
Öldün diye mi? Adamın ultisine flash atsaydın dayıcım.
Boş yaptım. Şuna bak, 5 görüş skoru var.
Dayı sen 40 dakikada Bard line'ı vurunca ben sana bir şey diyor muyum?
Yani de deme ya. Ben senin gibi ölmüyorum.
Bak Nocturne oynamıyorsun, direkt kazanıyoruz maçı, gördün mü?
İyi de demin kazandık ya.
Bok turn oynadığın için zor oluyordu maçlar.
Bu ne? Ben buraya dalarım ki.
Ben buraya dalarım ki.
Şurada 2 kişi var ama.
Gel öldürelim bunu gel.
Tamam geleceğim.
Yani yakalasam bile ben gelemediğim için bir şeye yaramayacak.
Arkada. Tamam tutarım belki yetişirsin ya.
Koşuyorum. Yakalarsan ha, çok uzaklaştı.
Hı. Buradan gelen olabilir bize.
Az niye Gromp almıyorsun?
Alacağım. Map'e bakıyorum ama.
Önce yampiri mi alınıyor böyle durumlarda?
Allah görmediğim yer olduğu için sıkıntı oluyor.
Görmediğin yer derken?
Arkadan gelen var mı yok mu? Bilemiyoruz.
Ha.
Alamet gitti.
Yazık günah. Şunu niye almıyorsun hala? Hala mı görmüyorsun? Bak adamlar midde. Kendi jungle'ını diyor. <laughs>
Hı. Aynen. Şurayı görebiliyor musun sen mesela? Burada ne var ne yok görüyor musun?
Çok kötü. Adamlar midde midde midde.
Adamlar da mitte görünmüyor.
Kha'Zix'te.
Görünmediler ama.
Gözünüyor bak. Açarım tekrarı. Kha'Zix midde göründüyse ne vereceksin?
Göründü çıktı.
He, bu top side'a çıktı adam.
Evet.
Bot side'a değil. Çok biliyorsun ya, map'e bakıyorsun ya.
Bak bak bak.
Ben mid'e TP attım, gelemem oraya.
Sen gerisi neyse ejder alalım ya.
Sen gelesiye diyor. 2 saattir bir bok yapmıyor. Base atıyorum item bitmeye. Fight atıyor, sen gelesiye diyor ya. Harbi kafayı yemişsin ya.
E tabi. Mundo ne yapıyor?
Karşı Gromp arkadaşlar, karşı Gromp varken bir de Yampiri varken her zaman Yampiri önce alınır. Arkasını görüyorum. Gromp hala duruyor. İkinciyi almıştı alsaydı. Sonra niye farmda geri kalıyorum? Niye şöyle oluyor? Niye böyle oluyor?
Önemli değil benim farmda geri kalmam ya.
Normal abi. Normal abi.
Şu mitteki adamı öldürürüz lan aslında.
Dayı bir tane pozisyonda Ryze oynarken ben geliyorum, Ryze da geliyor diyorsun ya.
Şunu ben.
Orayı hatırlıyor musun o sahneyi?
Ya şu adamın şunu alması deli ediyor beni ya.
Dayı.
Ne? Evet hatırlıyorum. Çok iyi.
O pozisyonda nasıl bir şey oldu da öyle düşüncelere kapıldın?
Değişik pozisyonlar oldu. Öyle düşündük. Var mı sıkıntı? Aha. Bir de doğru geliyorum.
Ulan çerez ne yapıyorsun be?
Gel baron baron.
Ne yapıyorsun be çerez?
Gitmiyor mu?
Xayah botta alamazsın onu. Bir kere de doğru kol ver be dayı.
Vallahi gel. Zayak niye bota gittiysen.
Bak git adamın ormanını falan çal.
Mavisi var mı onun?
Bak, bak Xayah'ın arkasına git, adam buraya vursun.
Ya bir sus sus sus.
Abini dinle abini. Bak Xayah bu kuleye vursun diye oraya git. Heh, heh, aferin.
Sus diyorum sus.
Aferin. Git arkasında dur adamın, git kuleye vursun.
Baron.
Dive at adama.
Ya bir sus.
Bak dive adam tutarsa orayı.
Kodum.
Bak koş. Adamların yanında dur ki korksun adamlar. Git. Heh, kuleye vurma ama sadece dur orada. Heh. Arkadan git de Azir de gelsin seni öldürsünler. Git oradan. Bir bak Azir deyince hemen geri döndü. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Yo, bizim adamlar iyi ya. Aa Azir buradan gelmiş.
Ha ya. Ulan ben de olmasam ne yapacağım bilmiyorum ha.
O ne yapıyor?
O harika oynadın dayı burayı.
Her yere yetişemiyor. Bu kadar.
Tamam base at bak, base bitti senin işin. Base at.
Oğlum gel gel gel.
Sonra base atamayacaksın. Kaç K gold'un var?
700.
Bok 700 pinkle.
Al. 700 kere girsin bu sana. 777 kere.
Aferin. <laughs> Hayret, ne ara base attın lan sen? O zaman oğlum 2 saattir gold kasamıyor. 2 saattir Thornmail'le base'e. Şunları mı aldın lan base atıp? Görmedim onu. Dayı bizi göt etti. Gelme buna, goleme git.
Ya siktir git ya. Bak oğlum. İlla çıkıyor mu oyundan ya? Bana bunları çarpı attırıyorsun, ondan sonra çarpım olmuyor. Niye gelmiyorum ben buna hem?
Blue'yu vermedi.
Senin belanı.
<laughs> Blue'yu vermeyince güzel. Kuşları al kötü.
Oğlum ne bak ya.
Şimdi Gromp'un da gidiyor birazdan. Top Scuttle'la beraber.
Ejder var.
Hadi yine iyisin. Çerez abin taşıdı seni. Bu maçlığına.
Bir bok yok ama hiçbir yerde. Ejder var diyorum, base atıyor ya.
TP'm var, TP'm. Sen TP ne demek bilmiyor musun?
Tamam. Tamam, tarayıcı mı atalım? Tarayıcının üstüne mi geleceğim?
Yok bak bu ne?
O zaman at orayı.
Hadi barona gel, barona gel.
Giden var ona. Ben şuradan gideyim mi?
Ne?
Oyun yine şeye bağladı ya. Boka bağladı. Sürekli böyle yok işte lane ittir.
Boka bağ.
Sanki profesyonel maç oynuyoruz.
Ne yapayım oğlum? Mavi var, gidip alabilirsin.
Bak mesela yakalandılar. Oo, iyi oynadı lan Xayah.
Maviye git al.
Bu arada Lissandra'da CC chain çok önemli. Çünkü her araya Q sıkıştırmanız lazım. Mesela atıyorum girdim içeriye, WQ attın. Biraz bekleyeceksin. Atıyorum atabiliyorsan tabii bu maksimum şey. Q atıp sonra biraz bekleyip ulti atacaksın. Ya da içeri girip WQ biraz bekleyip ulti Q atman lazım ki adamı öldürebil yani. Yoksa hasarın yetmez.
Karabalta falan almış adam ya. Bu adam keser bizi ya. Ne lan?
Abi Xayah gelsene şuna, gözünün yağını yiyeyim. Gelsene dayı şuraya. Bak Kha'Zix'le Lulu geliyor buraya, gel.
Görüş var burada ya.
Şimdi. Oh be.
Görüş var, görüş.
Bunu da vurdu barona.
Vursun o. Ben gireyim mi işlerine ya? Olur mu? Şurada bir şey yapabilir misin?
Hayır hayır. Bekle, ben tapa çıktım, tapı itiyorum.
Vallahi millet girdi. Ben ne yapayım bunu?
Tamam geleceğim ben de.
Aha, orada ne oluyor?
Bende daha Zhonya var.
Kim yok burada?
Üf. O nasıl bir taşıma be çerez?
Biz niye öldük amına koyayım?
O nasıl bir taşıma be? He? O nasıl bir taşıma ya çerez?
İyi, bunu da aldık gibi çerez rağmen.
Komik dayı.
Dayı osurdum, yok sıçtım. Biriktiriyorum. Senin gibi izleyicilere gönderebilmek için. İster misin? Adres var.
Bokunu mu gönderiyorsun dayı izleyicilere çekilişle?
Nereden bilmiyorum. Sadakat puanıyla.
Dayı bu arada satsam para eder, ciddiyim. Sor bak chat'e, alacak olan vardır.
Ya saçma sapan soru soruyor herif ya.
Dayı chat'e sor, alacak olan vardır.
Tamam sen sor. Seninkini daha pahalıdır amına
Tamam ben sıçsam satsam alır mısınız arkadaşlar? Dayı elon yetmiyor.
koyayım. Öyle mi? Olabilir.
<laughs> Bak ne diyor dayı?
Ne oldun ki sen?
The difference in rank between one or more party members is too high.
Tamam.
Yani diyor ki sen diyor bu elo bu parti için diyor biraz fazla geliyorsun diyor bana.
Ne olabilir?
Seni ne attı? Gold mu?
Gold 2 herhalde, bakayım.
Gold atmış adamı.
Gold 2, Gold 2.
Aa, gold atmış.
2 maçta Gold 2. Seninki ne?
Ben plat başladım.
Evet, tamam, olabilir.
Pardon. Zümrüt mü daha yüksekti, plat mı?
Zümrüt daha yüksek herhalde ya.
Zümrüt başlamışım ben. Zümrüt başlamışım.
Zümrüt başlısın o zaman yapacak bir şey yok.
Dayıcım kusura bakma ya. Riot bizi ayırıyor.
Estağfurullah, yeterli.
Riot bizi ayırıyor.
Yeterli aynen.
İki kere seni taşıdım. Bence bundan sonrasını kendin halledersin diye düşünüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim oyunlar için. Kaybol.
Rica ederim. Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Sen de görüşürüz. İyi olduk ya.
Dayı.
İyi oldu, bunun götünü ölçmekten bıktıydık ya.
<laughs> Ya Allah, dur at şunu partiden ya, dur. O bu oymuş lan parti başkanı. Dayı hemen yayında bir taksi arasın. Bak bu hesaptan şimdi kendini girmeyecek. Abi Gold 2 attı adamı ya. Bir dakika lan, az önceki maçın damage dealt'ına bakmadık. Gerçi Ramos oynuyordu. Bu bizle oynadığı maç mı? Evet, benle oynadığı maç. Allah aşkına şuna bir bakın ya. Ya şuna bir bakın Allah aşkına ya. <laughs> Nami iki katı vurmuş. Bak daha çok vurmuş değil. İki katı vurmuş Nami. 37 dakikada 8K vurmuş oğlum adam. Bak siz inanmıyorsunuz arkadaşlar. Yemin ediyorum adam haritada geziniyor diyorum size. Bu nasıl olabiliyor? Oğlum geziniyor geziniyor. Bak dayıya sor bu maçta. Bak bu maçta sor, şu duosudur %100 eminim. Miss Fortune şey der. Ya taşıdım, doğru zamanda doğru şey yaptım falan der bak bu maçta. 37 dakika ya. 37 dakika.